İçten gelen bir istek. Evet, ben bunu seviyorum diye yapmıyorum, içimden geldiği için yapıyorum. Çünkü sanat, kültürümüzün araştırılması ki PESKA'nın açıklaması da budur. Pendik, sanat ve kültür araştırmaları. Biz hem sanatımızı yapıyoruz hem de paralelde kültürümüzü araştırıyoruz. O kültürümüzü gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. İşimizi akademik olarak yürütmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken verdiği haz aslında bizi o işimize olan aşkımızı daha da arttırıyor. Paralelde de işimizi daha keyifli ve ileriye götürür şekilde yapmamıza vesile oluyor aslında. Vefa Canbolat, 29 Ekim 1984 Gümüşhane Kelkit doğumluyum. Hayatımın 34 yılı aslında 1991'den beri sanatın içerisindeyim. Bu süreç içerisinde siyaset bilimi ve kamu yönetimi okudum aslında. Yönetim organizasyon üzerine de master'ımı tamamladım. Fakat sanat her zaman hayatımın bir yerinde var oldu. Bunu her kopmadan da devam ettirdim. 15-16 yıllık profesyonel iş hayatımı sonlandırarak tamamıyla bu işe kanalize olmaya karar verdim. Bu bağlamda da hem bulunduğumuz bölgedeki insanların kültürden ve sanattan faydalanması hem de bizler kültürümüzü ve sanatımızı daha ileriye taşımak için var gücümüzle mücadele veren bir çalışma içerisine girdik. İçinde olduğumuz bir süreçte profesyonel olarak Federasyon, Halk Oyunları Federasyonu'na bağlı aynı zamanda da antrenörlük yapıyorum. Bunu uzun yıllardır da sürdürüyorum. İçinde olduğum için beni hiç korkutmadı. Evet, risk miydi? Riskti. Dediğiniz gibi kurulu bir düzen, var olan bir süreç vardı. Fakat gönlümüzü koyduğumuz bir de iş vardı. Profesyonel iş hayatındaki sürecimi tamamladıktan sonra artık sevdiğim işte de ilerlemek için bu riski göze aldım ve devam ettim. Bunun için de çok mutluyum aslında. Özel hayat, profesyonel iş hayatım devam ederken özel hayatımda bu bir hobi olarak devam etti. Bunu profesyonel olarak çok fazla yürütme imkanımız olmadı. Ama tamamıyla profesyonel yürütmeye karar verdiğimizde tabii ki yollara ayırmaya karar verdim. Ama iş hayatım boyunca bunun çok büyük faydasını gördüm. Hem sosyalleşme, hem iletişim, hem işimdeki özgüven anlamında yaptığım sosyal işin süresel olarak iş hayatımda da ne kadar büyük etkisi olduğunu gördüm. Bu konuda şu anki mevcut aslında kursiyerlerimize de, öğrencilerimize de, çevremizdeki tüm dostları da yönlendiriyoruz ve muhakkak ama muhakkak özel hayatları dışında, profesyonel iş hayatları dışında bir hobiyle, bir işle meşgul olmalarının ne kadar büyük fayda sağlayacağı konusunda da yönlendiriyoruz. Aslında 6 yaşında bir piyesle başladı. İlk sahneye 6 yaşında çıktım. Daha sonra da aslında bağım hiç kopmadı. Aslında evet, bir literatürde var olan bir cümleyi tekrarlayacağım belki ama o sahnenin tozunu yuttuktan sonra bir daha geri adım atamadık. Daha sonrasında 3 yıl şan repertuar bağlama eğitimi aldım 90'lı yıllarda. Sonrasında halk müziği ile beraber sanat müziği ve paralelinde lise yıllarında tiyatro derken aslında sanatın birçok alanına dokunmuş bulundum. Bunun ne kadar büyük bir keyif verdiğini fark ettim. Ve bunu da devam ettirdik. Aslında bu soruyu ben kendime çok soruyorum. Bunun sebebi de aslında aldığım cevap da şu oluyor. Hayal ettiğiniz şeyi izliyor olmak. Profesyonel olarak yaptığım halk oyunları antrenörlüğünde de hayal ettiğiniz sahnelemeyi sahnede görüyor olmak, hayal ettiğiniz şeyleri ortaya koyabilmek aslında bizi en çok cezbeden noktası. Çünkü Yaptığımız işte durağanlığı sevmiyoruz. Hep ileriye taşımayı seviyoruz, ileriye götürmeyi seviyoruz. Yeni şeyler yapmayı seviyoruz. Çağa gereklerine uymayı seviyoruz. O nedenle de her seferinde daha ileriye nasıl götürebiliriz diye çalışıyoruz. Bunu yaparken Vefa Canbolat tek başına değil, bir yönetimle yapıyor. Şimdiden onlara da çok teşekkür ediyorum, tüm yönetimime de. Eşime, dostuma, burada en büyük teşekkürü eşime, aileme, kardeşime ediyorum. Çünkü onlara çok büyük destekleri var. Onlarla birlikte fikir üretiyoruz, ortaya koyuyoruz. Bunu canlı örneğini görüyor olmak da bizim için en önemli kısım. Şüphesiz ki alkış, şüphesiz ki takdir, devamında gelen diğer öğeler. Biz Peska çatısı altında 4 yaş üzerindeki tüm bireylere hizmet veriyoruz. Burası ticari amaçlı bir kuruluş değil. O nedenle de çok merkezi lokasyondaki bir kuruluş da değiliz. Kendi bölgemizde insanların kolayca sanata ulaşabilmesinin yolunu açmaya çalışıyoruz aslında. 4 yaş üzerinde her bir bireyin burada muhakkak kendinde yer edineceği bir aktivite var. Birçok branşta faaliyet gösteriyoruz. Buna enstrüman çalışmaları dahil, drama çalışmaları, tiyatro çalışmaları, yoga, halk müziği, sanat müziği ki Türkiye'nin en ileri gelen şefleriyle bir arada çalışıyoruz. Tüm branşlarımızda, özellikle çocuk branşlarında çocuklarla iletişimleri kuvvetli, alanında uzman ve akademisyen kişilerle ilerliyoruz. Bizim buradaki temel mottomuz şudur. Bu kapıdan içeri giren herkese Peska'ya hoş geldiniz diyoruz. Bizimle yola devam etmek istediği, karar verdiğinde ise ailemize hoş geldiniz diyoruz. Bizim buradaki temel mottomuz Peska bir ailedir, siz de bu ailenin bir parçasısınız. Onun için de ailemize hoş geldiniz diyoruz. Ben kendimi sanatçı olarak adletmeden Vefa olarak şunu söylemek istiyorum. Muhakkak sanatın, kültürümüzün veya sporumuzun bir yerine dokunun. Çünkü yaşatmak, bizden öncekilerin bize aktardığı nasıl görevse bundan sonraki nesillere aktarmak da bizlerin görevi. Bu görevin yanında da hayatımızı idame ettirirken daha keyifli ve daha geniş bakış açısıyla yaşayabilmemiz için sanata ve sanatçıya ihtiyacımız var. O nedenle de bu ilişkiyi koparmadan devam ettirmelerini tavsiye ediyorum.